İyi akşamlar admin.
Umudu boşluklara savurmayalım.
Ben kendi hikayemi anlatmak istedim.
Hayat kısa dünyanın çilesi bitmez.
Belki dinleyebilir diye, buradan duyabilir diye.
Çilesi bitmez.
Ben bundan yaklaşık olarak dört sene önce bir adam sevdim.
Yılları acılarla doldurmayalım.
Küçüğüm tabii o zamanlar. on dört on beş yaşlarındayım.
Yolumu bekledim, beklemedim.
Ama öyle masum seviyorum ki ben onu.
Yokluğun hasretine eklemedim.
Hani böyle elimden gelse alıp göğüs kafesime koyacağım. Orada büyüteceğim ben onu.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim.
Çok güzel zamanlarımız oldu bizim.
Sen benim bu sevgimi bilemedin mi?
Böyle eve gittiğimde bile mutluluktan ağlatıyordu beni.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi?
Gel zaman oldu, git zaman oldu. Sene oldu iki bin yirmi. İyisiyle, kötüsüyle iki bin yirmiye kadar geldik biz.
Dönerim deyip de gittiğin yerde selaman bile gelmedin neden?
Dört sene beraber olduk. Her ne olursa olsun onun yanında olmaya çaba gösterdim.
Ümidim sevincim, her şeyim sendin.
Onun için gayret ettim. Yanından çok kovmuşluğu oldu.
Onu da çok görüp aldın elimden.
Yine de yanında kalmak istedim. Yüzsüzlük yaptım belki, biliyorum.
Ümidim sevincim, her şeyim sendin.
Defalarca gittim ama. O kovdu, ben gittim. O kovdu, ben gittim.
Onu da çok görüp aldın elimden.
Daha sonra biz ayrıldık.
Yolumu bekledim, beklemedim.
Ayrılınca ben o şehri terk etmek zorunda kaldım. Terk ettim ama sadece şehri değil.
Yokluğun hasretine eklemedim.
Ben ailemi de terk ettim. Ben sevdiğim adamı da kaybettim.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim.
Hiç kimsem kalmadı yani, tek başıma çıktım o şehirden.
Sen benim bu sevgimi bilemedin. Seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin.
Daha sonra yolda şehri terk ederken sevdiğim adam aradı beni. Gidiyormuşsun dedi. Evet dedim, gidiyorum.
Gibi soldurmayalım, umudu boşluklara savurmayalım.
Sonra şehri terk ettim işte. Yeni bir düzen kuracağım ben dedim. Artık işim olmayacak dedim. Sonra aradı beni.
Hayat kısa dünyanın çilesi bitmez.
İkna etti bir şekilde. Yok dedim, olmaz dedim ama öyle de çok seviyorum ve kabul ettim.
Yılları acılarla doldurmayalım.
Tamam dedim, biz tekrar konuşalım, ben vazgeçemem senden.
Hayat kısa dünyanın çilesi bitmez.
Konuştuk sonra. İyiydi, her şey güzeldi.
Yılları acılarla doldurmayalım.
Sonra o yine gitti. Ben yine terk edildim.
Yolunu bekledim, beklemedim.
Terk edildim ama bu kez bambaşka.
Yokluğun hasretine eklemedim.
Aynı şehirde de değilim. Evine gidemiyorum, yüzünü göremiyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim.
Sosyal medyadan falan ulaşmaya çalıştım işte.
Sen benim bu sevgimi bilemedin mi?
Bir şekilde irtibat kurmaya çalışıyorum. Mail hesabından yazıyorum.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi?
Instagram, Snap, Twitter her yerden yazdım. Hiçbir cevap alamadım. Tabii her yerden de tekrar engellendim.
Neyse daha sonra çıktım geri şehrine gittim.
Gittiğin yerden bir selamın bile gelmedi neden?
Gittim ama evine uğrayamadım utandığımdan.
Ümidim, sevincim, her şeyim sendin.
Bekledim. Evinin yakınlarında bir bakkal vardı. Onun karşısına oturdum.
Onu da çok görüp aldın elimden.
Saatlerce ben onun geçmesini bekledim. Sonra baktım yukarıdan iki kişi geliyor, biri o.
Ümidim, sevincim, her şeyim sendin.
Geçti gitti önümden, dönüp bakmadı bile.
Onu da çok görüp aldın elimden.
Daha sonra aradı beni o günün akşamı.
Yolumu bekle dedim, beklemedim.
Benim şehrimde durma dedi, git. Benim mahalleme gelme bir daha.
Yokluğun hasretine beklemedim.
Öyle mi dedim. Öyle dedi.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim.
Çıktım gittim. Ben o şehri ikinci defa terk ettim. Ben o adamı görmek için gittiğim şehri bir daha terk ettim.
Sen benim bu sevgimi bilemedin. Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim.
Daha sonra döndüm.
Sen benim bu sevgimi bilemedin.
Döndüm ve birkaç gün sonra çok da sevmediğim, çok da samimi olmadığım, tanımadığım bir adamla evlendim.
Sevgiler çiçek gibi soldurmayalım.
Belki inat uğruna diyeceksiniz.
Umudu boşluklara savurmayalım.
Belki bilmiyorum, neye sayarsanız sayın, ne derseniz deyin.
Hayat kısa, dünyanın çilesi bitmez.
Evlendikten sonra bu adam beni aradı.
Yılları acılarla doldurmayalım.
Mutluluklar diliyorum ben sana dedi. Ben senin gelinin olmak istemiştim dedim.
Hayat kısa, dünyanın çilesi bitmez.
Bu kez telefonun diğer ucunda ağlamaya başladı.
Yılları acılarla doldurmayalım.
Bu hayatı ben seçmedim. Böyle olmasını da ben istememiştim.
Yolumu bekle dedim, beklemedim.
Ama o kadar çok çabaladım ki, o kadar çırpındım ki.
Yokluğun hasretine beklemedim.
Her defasında elinin tersiyle itilince insan,
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim.
ufacık bir sevgiyi gördüğünde ona bağlanıyor bir şekilde, onu sevmeye çalışıyorsun.
Sen benim bu sevgimi.
Daha sonra evlendim işte.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi?
Bir buçuk aylık evliyim. Onun ailesiyle görüşüyorum. Onlar da beni çok istemişti.
Dönerim deyip de gittiğin yerden bir selamın bile gelmedi neden?
Sürekli beni soruyorlarmış. Konuştum, ağladılar falan.
Ümidim, sevincim, her şeyim sendin.
Açıkçası ben de onu isterdim. Ben onun gelini olmayı istemiştim. Ben onu istemiştim çünkü o benim sevdiğim adam.
Onu da çok görüp aldın elimden.
Ben ona yıllarımı harcamışım, yıllarımı. O kadar emek vermişim.
Ümidim, sevincim, her şeyim sendin.
Ama olmadı. Bu arada ailemle hala görüşmüyorum.
Onu da çok görüp aldın elimden.
İkisinden de oldum yani.
Yolumu bekle dedim, beklemedim.
Şimdi de oturmuşum.
Yokluğun hasretine
İşte eski hayalleri düşünüyorum. Bir de bunu dinler mi, dinleyebilir mi bilmiyorum ama umarım dinler. Bir gün bir kız çocuğum olursa ben onu alamadım ama onunla hayalini kurduğumuz gibi ismini Su koyacağım, söz veriyorum.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin.
Söz veriyorum.
Son olarak da şunu söylemek istiyorum.
Her şeyim sendin, onu da çok görüp aldın elimden.
Eğer böyle sevip de kavuşamayanlar, sevip de gurur yapan insanlar varsa benim için, bizim için çok geç oldu.
Yılımı bekledim, beklemedim.
Ne olur sizin için geç olmasın, olur mu? Seviyorsanız arayın, kapısına gidin ya kovsun istemiyorum desin.
Yokluğun hasretine eklemedim.
Ama elimden gelenin en iyisini ben yaptım.
Ben seni öyle sevdim anneciğim.
Elimden gelen buydu, daha fazlasını yapamadım diyebilmek dünyanın en mükemmel hissi.
Sen benim bu sevgimi bilmedin mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim sen benim bu sevgimi bilemedin.
Hani ağlasın, sızlasın ama ben elimden geleni yaptım. Sen bana karşılık vermedin diyebilirsiniz. Seviyorsanız yanında olun, bunu hissettirin ne olur.